74 Ankara Ankara Rize 228 tır Çatmaca'dan terminal istikametine tonajlı ve brandasız araç aldı.
Шлепки надела.
Toplamda 87. seferiyle Amasra'yla buluşmuş durumda. Aslında önümüzdeki yıl için 2026 yılında ikinci gemimizin de bilet satışları başladı. Gemini adlı gemimizle bir Türk armatörce işletilen Amasra Yolcu Limanı'nı ziyaret edecek inşallah. Önümüzdeki yıl şu ana kadar ağırladığımız yolcu sayısına eşit bir yolcu sayısını karşılamayı hedefliyoruz. Yani toplamda 200 bin yolcuyu aşmayı hedefliyoruz 2026 yılı itibariyle. Bölgemize de, ilimize de, ilçemize de Astoria Grande ve yolcu limanımıza gelecek yeni gemilerimizin de faydasını hepimiz biliyoruz.
32 kilometre o bölgede bulunan. Cumhuriyet Meydanı'nda 58 Tokat Polatlı 575 park halinde sürücüsüne ulaşabilir miyiz tam? 54 merkez doğrudur. 54 52 araç plakasını bildirdi. Araç sürücüsüne de ulaşıldı. Belediyeden oraya geçecekleri söyledi. 36. 59 merkez 96.
Grekova.
Тебя только не ждали.